Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube sayfasına hoş geldiniz. Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, bugün sizlere Balıkesir Gönen ilçesine bağlı, Gebeçınar köyümüzde bulunan 3450 metrekare tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimiz Çanakkale-Bursa anayoluna ikinci parseldir, ana asfalta 22 metre mesafededir, yaz kış ulaşabileceğiniz 38 metre resmi kadastro yolu mevcuttur. Tarlamız hafif eğimli bir yapıya sahiptir, etrafında zeytinlikler mevcuttur, yerimizin tamamı denizi görmektedir, yerimiz tepede bölgeye hakim bir konumdadır, denizkent sahilini komple gören bir noktadadır. Tarlamız kuru tarım arazisidir, yerimizde şu an buğday ekilidir. Yerimizin bağlı bulunduğu Gebeçınar köyümüz, ilçe merkezi Gönen'e 20 kilometre mesafededir. Yerimiz Bursa merkeze 145 kilometre, Çanakkale merkeze 120 kilometre mesafededir. Gebeçınar köyümüzün hane sayısı 156, nüfusu 588'dir, rakımı 90 derecedir, havadar ve yerleşime uygun bir bölgededir. Köyümüz, 110.040 dekar tarım, 2600 dekar orman alanına sahip bulunmaktadır. Köyün altyapısı vardır, bir camisi ve 4 adet kahvesi vardır. Köyde maydanoz, zeytin, çeltik, kavun, karpuz, nohut üretimi yapılmaktadır. Deniz iklimine sahip bir bölgededir. Köy içinde akaryakıt istasyonu ve zeytinyağı fabrikası bulunmaktadır. Sağlık evi, köy konağı, PTT santral binası, 60 tonluk tam otomatik kantarı, kullanım dışı okul binası mevcuttur. Öğrencileri taşıma sistemiyle okula gitmektedir. Güney Marmara Denizi'ne ve Denizkent'e 12 kilometre uzaklıkta kalmaktadır. Köyümüzün halkı muhacirdir. Sizler de bu güzel köyümüzde, her geçen gün değeri artan bu tarlamıza sahip olmak istiyorsanız bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0551 130 20 94 0532 162 12 07.
Emlak İş Gayrimenkul, yatırımın doğru adresi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.